Foti yardımcısı. Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Maçın devre arası olmak üzere 30 saniyeye kadar devre arası oluyor. Şu anda Fenerbahçe yarı sahasında top, Fenerbahçe hücuma çıkmak üzere. Arkadan bir müdahale vardı. Sağ tarafa uzun bir top gönderiliyor. Antalyaspor savunması orada topu almak üzereyken Cihan Aydın birine sarı kart gösterdi. Kim, Antalyaspor futbolcuya mı? Tam anlamış değilim. Evet, Antalyasporlu oyuncuya Dzeko'ya yaptığı hareket sebebiyle 2 numarası kim Antalyaspor'un? Bir sarı kart gösterdi. Kim, adı neydi?
Silva'ya 11.
İsmi?
Silva.
Silva'ya bir sarı kart geldi. 0-0 şu anda. İlk yarı her an bitebilir dediğim anda hakem Cihan Aydın soyunma odasına gidiyoruz abi dedi. Ve takımı aldı. İki takımı da aldı. Soyunma odasına gidiyor şu anda. Arkadaşlar bakın, bir kere şunu söyleyeyim. Öyle bir maç ki, öyle bir maç izliyoruz ki her şey olabilir. Her şey olabilir. Öyle bir karşılaşma izliyoruz ki maçın devre arasında sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz Ertem Şener YouTube kanalımıza. Hoş geldiniz. Sizden ricam şu. Lütfen süper chatlerinize destek olunuz. Bu arada Alex de Souza tercümanını da aldı. Hakemin yanına gitti. Yardımcı hakemle konuşuyor. Elini omzuna attı, bir şeyler söylüyor. Yardımcı hakeme bir şeyler anlattı ama hani böyle dördüncü hakeme bir şeyler söylüyor.
Dördüncü hakem.
Dördüncü hakemle bir şey söylüyor. Arada tercüman da var. Bir şey anlatıyor. Dördüncü hakemle konuşuyorlar. Hala konuşuyorlar ve nihayet bitti konuşma. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Maç 0-0. İlk yarı 0-0. Fenerbahçe'nin bulduğu pozisyonları Antalyaspor da buldu. Bu maç ikinci yarıda çok gollü de olabilir. Bu maç ikinci yarıda 0-0 da bitebilir yine. Bu maçta Fenerbahçe farklı da kazanabilir. Bu maçta Antalyaspor da farklı kazanabilir. Fenerbahçe yenilebilir. Fenerbahçe yenilebilir. Böyle bir maç. Fenerbahçe kötü oynuyor. Fenerbahçe defansının arkasına atılan toplar, Fenerbahçe savunmasının arkasına atılan toplar, Fenerbahçe savunmasının arasına atılan toplarda Fenerbahçe sürekli olarak tehlikeyle karşı karşıya kalıyor. Daha birinci dakikada Szymański'nin boş kaleye atamadığı top. Boş kaleye atamadığı top. Bak net söylüyorum size. Onu ben atardım. Vallahi billahi bak yani dün akşamdan kalmış birini getirin buraya. Getirin buraya böyle dün akşam düğüne gitmiş, bilmem ne olmuş. Eğlenceye gitmiş. Birisini getirin. Tamam mı? Koyun oraya vallahi billahi biraz da böyle halı sahada falan top oynama yeteneği olsun. Hasbelkader futbolu bırakmak zorunda kalmış birisi olsun böyle. Tamam mı? Vallahi o golü atardı ya Szymański'nin golünü. Ya arkadaş ben diyorum ki size Szymański bu takımın oyuncusu değil.
Gol mü değil mi bunu geçin. Ben bak bana gol olarak gibi de geliyor. Gol değil gibi de geliyor. Tabii burada beIN Sports da hatalı. Gol çizgisi teknolojisi nerede? Tamam, beIN Sports elinden geleni yapıyor falandır filandır bilmem nedir şudur budur ama gol çizgisi teknolojisi nerede? Haklısın Ertem abi, Fred'siz Fener'den bir şey olmaz. Dedim El Matador. Dedim, gerçekten dedim, bunların hepsini söyledim. Ya arkadaş, Fred'i falan geçtim. Fred'i geçtim, istemiyorum, tamam Fred'i de oynatmıyorsun. İstemiyorum Fred'i falan da. Kardeşim Szymański niye oynuyor? Oynuyorsa o golü nasıl atamıyor? Bir takımın 10 numarası Edin Dzeko gibi bir oyuncunun arkasında, golcünün arkasındaki bir adam bu golü nasıl atamaz? Edin Dzeko ilk yarının son 1-2 dakikasında 45 artıda o pozisyonu nasıl atamaz? Çaprazdasın. Edin Dzeko gibi bir adam nasıl atamaz? Ben sonra suçlu oluyorum. Diyorum ki Osimhen o golü atardı. Immobile o golü atardı. Icardi o golü atardı dediğimde herkes bana kızıyor. Bak arkadaş, beni izlerken sevgili arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben ne Fenerbahçeliyim, ne Beşiktaşlıyım, ne Galatasaraylıyım, ne Trabzonluyum. Umurumda değil. Ben sizler için yayın yapıyorum. Ben doğruları söylüyorum. Ben dedim ki Alex Hoca'ya sordum. Larsson nerede dedim. Larsson nerede? Nerede Larsson? Niye oynamıyor? Kimse açıklama yapmıyor. Fred nerede diyorum Jose Mourinho'ya. Fred niye oynamıyor? Twente maçı diyorlar herkes. Ya geç baba Twente maçını falan. Bana bu maçı al sen. Szymański oynuyor peki. Szymański oynuyorsa bu maçta niye Szymański'nin performansını görüyorsun? Niye çıkartmıyorsun? Her topu ezer mi? Her top kötü olur mu Szymański ile ilgili? %100 top içeride, bir açı var. Yayıncı kuruluş verdi. Bir saniye ekrana diyor Caner Caner. Bana da oradan zaten gol gibi geldi Caner. Bana da orada gol gibi geldi. Fenerbahçeli futbolcular ayakta duramıyor. İstek hiç yok. Puan kaybedecek diyor Ahmet Berberler. Ahmet Bey teşekkürler. Caner Bey teşekkürler. Ya arkadaş ne olur biri bana bir söylesin. Bak golü değil mi? Gol mü değil mi? Bunların hepsini konuşuruz. Dzeko'nun pozisyonu penaltı değil mi? Bunların hepsini konuşuruz. Fakat şunu biri söylesin bana. Szymański ne iş yapıyor ya? Szymański ne iş yapıyor? Bak size bir şey söyleyeyim mi? Okan Buruk şu anda bu Fenerbahçe'yi seyredince diyor ki çocuklar hiç canınızı sıkmayın. 3-1'den 3-3 yaptık ama biz bu Fenerbahçe'yi Ali Sami Yen'de de yeneceğiz. Rams Park'ta da yeneceğiz diyorlar yani. Şu anda Okan Buruk'un söylediği bu. %1 trilyon bu. Şu anda Okan Buruk futbolcularına tek tek ya mesaj atıyor. Tamam mı? Çocuklar gördünüz mü ya da WhatsApp grubundan diyor ki görüyor musunuz Fenerbahçe'yi? Sizin rakibiniz bu işte. Oynayamıyorlar diyor. Oynayamıyorlar diyor. Ya Fenerbahçe top oynamıyor arkadaş ya. Fenerbahçe top oynamıyor. Szymański top oynamıyor. Ömer Özbayrak teşekkür ederim. Top oynamıyor. İyi yayınlar Ertem abi. Konuştuklarında o kadar haklısın ki ne olacak bizim bu halimiz her sene her sene yazık değil mi bize? Yazık Can. Yazık. Yazık.
Ya Mourinho oturmuş Salvatore Foti ile, İtalyan yardımcısı Salvatore Foti ile sürekli sohbet ediyor. Elinde bir kart, sürekli bir itiraz, sürekli bir isyan. Baba sen nasıl oynatıyorsun bu takımı ya? Ne yapıyorsun sen bu takımı? Oynatılan futbolun adı ne? Bu takım ne oynuyor? Ya 20 yıl önce futbol daha kötüydü. Sen 20 yıl önce Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldun. Sen UEFA Kupası şampiyonu oldun. 10 sene önce futbol daha kötüydü. Sen Inter'le Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldun. Sen Chelsea'yi 15 sene önce, 20 sene önce 50 yıl aradan sonra Premier Lig şampiyonu yaptın. Inter'i şampiyon yaptın. Manchester United'a İngiltere'de kupa aldırdın. Baba sen geriye gidiyorsun. Futbol ileri giderken sen geri gidiyorsun. Futbolun kötü olduğu dönemde sen daha iyiydin. Futbolun iyi olduğu dönemde sen kötüsün Mourinho. Bu kadar basit yani. Alex maçı satmış diyor Yusuf Ataman. Yok baba öyle demeyelim. Öyle demeyelim kardeşim. Mehmet ne diyor? Szymański'nin ayağı kayıyor. Bu bir. İkincisi ben sana demedim mi Szymański'yi kesemez diye diyor. Kesmez diye. Mehmet doğru söylüyorsun ama kesmez de Mourinho'yu kesecek yani. Yönetim bitirecek. Mourinho'nun işini bitirecek yani. Mourinho'nun işini bitirecek. Ya Mourinho bıkmış gibi gözüküyor ya. Bıkmış bıkmış gibi gözüküyor.
Alalım mı bunu?
Evet, Mourinho bıkmış gibi gözüküyor. Ertem abi yorumcularınızla sorum olacak. Fener'imiz şampiyon olamayacak bu oyunda. Beşiktaş ve Trabzonspor'u nasıl yenebilecek Fenerbahçe? Şampiyonluğa ortak mı? Ben şampiyon olamaz diyorum. Sorabilir misiniz yorumcularınıza? Serhat Çoruk. Sorarım tabii. Sorarım tabii. Sorarım tabii. Ama olay başka bir şey. Abi Mourinho'nun son dakikalarda vücut dilini gördün mü? Anlatıyorum anlamıyorlar. Bunlardan bir nokta nokta olmaz der gibi bir tepkisi vardı. Pes etmiş gibi hoca. Ya Murat, herhalde yayına yeni geldin. Murat Genç Fenerbahçeli kardeşim. Aynısını söylüyorum. Bıkmış gibi yani. Ama futbolcular da belki Mourinho'dan bıkmış gibi. Ne oynatıyor bu bize diye. Bu bize ne oynatıyor diye. Yani onu da düşünmek lazım. Bu adam bize ne oynatıyor diyor. Ya Allah aşkına Fenerbahçe <clears throat> ne oynuyor? İddia ediyorum. Bugün Giovanni Van Bronckhorst da seyretse, bugün Şenol Güneş de seyrediyordur, oturmuştur şimdi. Diyordur ki biz bu Fenerbahçe'yi yeneriz. Twente teknik direktörü diyordur ki oho adamlarda Szymański diye bir adam var. Geç baba geç diyordur yani. Geç diyordur. Orhan Orhan bu sene futbol izlemek, keyif almak istiyoruz. Samsunspor'u izleyin, iyi yayınlar diliyorum diyor Orhan Orhan. Teşekkür ederim Orhan Orhan. Niyazi Tabak Galatasaray rotasyonda kötü oynadı ama Fenerli futbolcular sanki birbirinden bağımsız rezil oynuyorlar. Kopuk! Niyazi Tabak kopuk! Fenerbahçeli futbolcular birbirinden kopuk. Sadece Livakovic oynuyor. Livakovic çıldırıyor. Yüz şekline bakın Livakovic'in.
Livakovic'in yüz haline bakın. Fenerbahçeli futbolcular birbirine küsmüş gibi oynuyorlar. Mourinho futbolculara küsmüş gibi. Futbolcular Mourinho'ya küs gibi. Bir kopukluk var. Fenerbahçe bu değil. Bir takımdaşlık yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yok. Gerçekten yok. Hiçbir şey yok. Herkes birbirinden kopmuş gibi yani. Mansur Aybek diyor ki Ertem abi acilen Hacı İsmail Kartal gelmeli diyor. Mansur. Ya abi İsmail Kartal zamanında takım birbirine daha bağlıydı. Daha çok birbirlerine böyle sıkı sıkıya bağlıydı. En ufak bir pozisyonda bütün futbolcular hakemin üstüne falan gidiyordu. Burada bir şey oluyor. Sadece Djiku el kaldırıyor. Öbürü orada burnunu temizliyor. Öbürü bir şey yapıyor. Böyle olmaz ki. Böyle olur mu? Ben böyle bir Fenerbahçe görmedim. Bu kadar ruhsuz, bu kadar birbirinden kopuk, bu kadar böyle takımdaşlıktan uzak bir Fenerbahçe görmedim. 100 euro tazminat alan bir antrenörün ne motivasyonu olabilir 100 milyon euro? Yani El Matador. Ne diyeyim abi? Tazminat düşünmüyordur yani. Bak o kadar da değildir. O kadar da değildir. Gitme hesapları yapmıyordur. Ama sürekli yanında Salvatore Foti ile o İtalyan yardımcısıyla sürekli bir şeyler konuşuyor. Ona bir şeyler şikayet ediyor. Onun yanından gidiyor, dördüncü hakeme bir şeyler şikayet ediyor. Bir kere pozisyon bana gol gibi geldi. Onu söyleyeyim. Pozisyon bana gol gibi geldi. Buradan beIN Sports'a soruyorum. Ya kardeşim gol çizgisi teknolojiniz nerede? Nerede abi? At nerede? Araba nerede? Bunu ilkokulda bize fişlere yazıyorlardı böyle okuma yazmada böyle. Duvara fiş asıyordu hocalar böyle tahtaya. At nerede? Araba nerede? Diye böyle okuma yazmayı öğrenirken bunu görüyorduk ya. Ha soruyorum. Gol çizgisi teknolojisi nerede? İngiltere'de, Almanya'da, MLS'te falan var ya. İtalya'da falan var galiba Serie A'da. İspanya'da var ya.
La Liga'da yok.
La Liga'da yokmuş. Ya yok da sen de abi sen de sürekli pozisyon oluyor, bir şey oluyor. Nerede? Takım birbirine bağlıydı. Ne oldu? Şampiyon mu olduk diyor Mehmet. O da doğru. Ama en azından umut veriyordum. Bu takım umut vermiyor Mehmet'im. Umut veriyordu. Kafası Arap kulübünde diyor Yüksel. Yüksel kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Hayır diyemiyorum biliyor musun dediğine. Mehmet Yeşil Yaprak çok teşekkür ederim kardeşim. Ya diyemiyorum biliyor musunuz kafası Arap kulübünde değil diye. Bak diyemiyorum. Olabilir. Bak olabilir. Olabilir abi, kimse buna itiraz edemez. Ben etmiyorum. İtiraz edene de karşı çıkarım. Kafası başka bir yerde Mourinho'nun. Futbolcuların da kafası başka bir yerde. Kafası başka bir yerde olmayan adam Fred'i oynatır abi. Fred oynar. Szymański uzaydan görünür ya. Adamın top oynayamadığı uzaydan görünür ya. Top oynayamıyor kardeşim. Bu adam topçu değil. Bu adam en azından Fenerbahçe'nin topçusu değil. Ertem abi babam sana soru soracak. İsmi Hamit Çelik. Mourinho mu İsmail Kartal mı? Mourinho tabii. Ama bu Mourinho değil.
Ama bu Mourinho değil. Hasan Bey'e çok saygılar, Hamit Bey'e çok selamlar, saygılar. Hamit Çelik Beyefendi saygılar, selamlar. Her şey Fenerbahçe. Mourinho ilk geldiğinde Osayi Samuel sordular. Mourinho nasıl biri diye çok ters demişti. O zaman bu durumu anlamıştım. Oyuncular Mourinho'yu istemiyor diyor her şey Fenerbahçe. Valla istiyor mu istemiyor mu bilmiyorum. İstiyor mu istemiyor mu bilmiyorum. Kafa burada değil. Mourinho'nun kafası burada değil. Zeki. Bak çok zeki çocuklar vardır sınıflarda. Çok zeki, akıllı. Derste el kaldırır. Her şeyde ön plana çıkar. Sınıfın lideridir. Abi imtihanlarda 100 üzerinden 40 alır, 50 alır, 60 alır. Ya der hoca, öğretmenler kurulu toplantısı olur. Ya bu çocuk çok zeki. Niye bu kadar kötü performans alıyoruz biz bundan diye böyle. Abi doğru. İşte Mourinho sınıfın zeki çocuğu hep sınıfta kalıyor. Dersleri, notları kötü. Fenerbahçe adına aha da tek güzel olan yeni forması gölge. Vallahi forması daha güzel. Forma güzel. Mehmet hemen suçlu Mourinho gösteriliyor. Belki de Mourinho'nun istediğini oynamıyor oyuncular. İşte diyorum ya sana, ya futbolcular ya oyuncular. Birinden birinde bir şey var. Ya bir şey söyleyeceğim. Futbolcular nasıl küsmesin Mehmet? Futbolcular nasıl küsmesin? Ben olsam ben de küserim. Szymański top oynamıyor. Ben niye yedeğim ya? Dzeko gol atamıyor. Ben niye yedeğim ya? Mehmet geldin mi sözüme? 20 milyon euroluk adam uçaktan indiğinde gol atar demiştim. Bak yok, yedek kulübesinde. Olmaz abi, böyle bir şey yok. Fenerbahçe'de Oğuz Aydın, Levent Mercan, bu çocuklar oynasa belki şu anda daha Fenerbahçe farklı olur biliyor musunuz? İrfan Can Kahveci. Küstürdüler çocuğu. Küstürdüler abi adamı. Ya Mert Hakan'a kızıyoruz, ediyoruz, bak sinirleniyoruz ama vallahi billahi daha çok gol pozisyonuna giriyor. Szymański'den daha iyi. Szymański'yi oynatırım Mert Hakan. Bak Szymański'nin yerine Mert Hakan'ı oynatırım. Bir, gelelim pozisyona. Dzeko'nun pozisyonuna penaltı vermeyen hakem gitsin düdüğünü assın abi. VAR nerede? VAR'da kim var?
Alper Çetin.
Alper Çetin. Alper Çetin hocam. Niye devreye girmiyorsun? Pozisyon net penaltı. Dzeko'nun pozisyonu net penaltı. %100 penaltı. O pozisyona penaltı değil diyen adamlarla futbol konuşmayın arkadaş. Net penaltı. Bak gol mü değil mi tartışırız. Bana gol gibi de geliyor, değil gibi de geliyor. Orada gol çizgisi teknolojisinin devreye girmesi lazım. Orada çok net konuşamam. Kimsenin hakkını yiyemem. Ama çok açık bir şey soruyorum. Veysel'in Dzeko'ya yaptığı hareket neden penaltı değil? Daha ne olması lazım? Veysel, Dzeko'nun sol ayağına çat diye darbeyi vuruyor, indiriyor. Ben ilk etapta anlamadım. Batu'ya dedim ki Batu bana pozisyonu göstersene dedim. Daha bir kere izledim ya. Bir kere, hatta VAR'a bile gitmesine gerek yok. Cihan Aydın o sırada ne seyrediyorsun hocam sen? Antalya manzarası mı? Nere? Düden Şelalesi. Neredeydi Düden Şelalesi ya?
Antalya.
Ha? Şelale falan mı seyrediyorsun baba sen ya?
Ertem abi takımın üstünde ölü toprağı var sanki. Hepsi ruhsuz gibi oynuyor. Bu gidişle Twente 4-5 atar diyor Ahmet Melih. Aha, abi bir şey söyleyeceğim. Takımları küçümsemeyeceksiniz işte. Kostić.
Fred de giriyor.
Kostić de Fred. Sezar Sabagil Johnson. Kostić de Fred. Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Kostić bugün girer. Bundan sonra da formayı bırakmaz. Ah yaz buraya. Kostić bugün girer. Kostić'i Szymański'nin yerinde oynat. Kostić'i sol kanatta oynat. Kostić'i kanat bek oynat. Hücum beki oynat. Ondan sonra kaleye koy oynasın. Kostić her yerde oynar. Fred oyuna giriyor. Kostić oyuna giriyor. Bak ikinci yarı farklı olur şimdi söylüyorum size. İkinci yarıda bak net söylüyorum Fenerbahçe maçı kazanır. Fenerbahçe maçı kazanır. Ama niye baba sen önceden oyunu garantiye almıyorsun? Milyonlarca Fenerbahçe taraftarına şu anda kan kusturuyorsun ya. O zaman Gio'ya da sor, ben Immobile'ysem benim yerimi en önemli maçta 17 yaşındaki çocuğu oynatıyor. Immobile olsam giderim takımdan. Mehmet, aynısını söyledim. Sen benim yayınımı izlememişsin Mehmet. Üzüldüm şimdi. Aynısını söyledim kardeşim Ajax maçından sonra. Niye bu adamı oynatmıyorsun diye. Dedim haklısın bu arada. Serhat Çoruk. Mehmet'e katılmıyorum. Fenerbahçe'mize misilleme var. Mourinho oyun oynatmıyor. Oyuncular da oynamıyor. Böyle olmaz. Bay bay Mourinho diyor Serhat Çoruk. Şimdi arkadaşlar burada Kostic'i oynat. Futbolcu gör. Şimdi bak bu adam sakat falan değil. Hazırladı, getirdi, oynatıyor. Kardeşim koy sol tarafa, sol beke. Koy sağ tarafa İrfan Can'ı. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Szymański yüzünden, Tadic yüzünden, bak iddia ediyorum. Szymański yüzünden, Tadic yüzünden Saint-Maximin de oynayamıyor. Niyazi Tabak sadece Ali Koç ve Acun Ilıcalı zihniyeti değil, Fenerbahçe'ye küresel zihniyet değişimi lazım. Yoksa <laughs> rekabetin sadece adı kalacak diyor. Niyazi Tabak cansın ya vallahi billahi. Murat GFB bu Mourinho Talisca'yı istemiyordu öyle mi? Ya Murat. Ya öyle diyorlardı. Hipster. Bu şraft hipster. Ayakları olan herhangi bir yaratık Szymański'nin pozisyonunu gole çevirirdi. Bak kedi koy oraya gol atsın ya. Kediyi koy gol atsın ya. Casper'ı koy gol atsın ya. Bak Casper'ı koy gol atsın ya. Vallahi bile Mehmet tek suçlu hoca gibi bakılıyor. Yapma Serhat diyor Mehmet. Ya arkadaşlar vallahi Fenerbahçe'nin kadrosu kötü değil. Bu kadar derinliği olan bir kadronun Antalyaspor karşısında Antalyalılar kusura bakmasın ilk yarıyı 0-0 tamamlaması bak gerçekten sıkıntı. Gerçekten fecaat yani, böyle bir şey yok ya. Ben iddia ediyorum. Fenerbahçe bu futbolu oynamaya devam ederse Beşiktaş'tan da 3 yer, Trabzon'dan da 3 yer, Göztepe'ye de yenilir. Yani Göztepe tesadüfen adamları yakalamamış 2-0'dan 2-2 değil mi? 2-0'dan 2-2 boşuna olmamış. Fenerbahçe Trabzon'a ne zaman gidecek? Yakın.
3-4 hafta sonra galiba.
3-4 hafta sonra bak zor. Söyleyeyim size.
Kasım'da diye hatırlıyorum.
Söyleyeyim size. Ya açık net söylüyorum yani. Kesinlikle Kostić ve Fred iş yapacak, onu da belirteyim. İş yapar. İyi topçu. Kostić iyi topçu. Ben bu maçı Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama kaybederse de sürpriz olmaz.
4 hafta sonra. 4 hafta.
Mourinho buraya gelirken bütün tutkusunu yitirmiş. Bu da futbolculara yansıyor. Burayı küçümsediğine inanmak istemiyordum ama oynanan oyuna göre vaziyet öyle görünüyor diyor Sezar Sabagil.
Szymański çıkmamış. Szymański çıkmamış.
Szymański çıkmamış. Yine çıkartmamış. Bu arada Sezar Sabagil katılıyorum dediğine biliyor musun?
Tamam geldi.
Küçümsüyor galiba. Yani basit görüyor. Kim çıkıyor Fenerbahçe'de? Fred girdi.
İsmail Yüksek mi 5 numara?
İsmail Yüksek çıktı. Fred girdi arkadaşlar. Ve adamları koruyor.
Kostić Oosterwolde herhalde.
Aferin Mourinho. Adamlarını koruyor.
Djiku'yu çıkardı, Oosterwolde'yi stopere aldı.
Mehmet. Djiku'yu çıkarttı.
Sarı kartı da vardı.
Oosterwolde'yi stopere aldı. Sol tarafa da Kostic'i koydu. Djiku çıktı. Oosterwolde stoper. Sol tarafa da Kostic'i koydu.
Djiku'nun sarı kartı vardı.
İsmail çıktı. Fred girdi. Amrabat İsmail'in yerinde olacak. Önünde Fred. Ya kardeşim Fred'i 10 numaraya koy. Szymański'yi yine çıkartmadı. Yine çıkartmadı.
Hat-trick yapacak şimdi.
Szymański'yi yine çıkartmadı.
Çift.
Aşık abi.
Çift forvet herhalde.
Szymański'yi ailesinden falan daha çok seviyor. Ben söyleyeyim size. Szymański'yi yine çıkartmadı. Yok abi bak Fenerbahçe bu topla hala kadro arıyor. Hala kadrosu belli değil. Elinde her pozisyonda 3 tane topçusu olan, her pozisyon için 3 tane topçusu olan Mourinho hala kadroyu kuramadı yani. Abi gerçekten yazık, artık yeter diyor Can Yarız kardeşim. Yazık tabii abicim. Elinde aç oyuncular varken hala devam ediyorsan suçlu Mourinho, Cenk, Oğuz vesaire diyor. Doğru Serhat. Cenk şu yaşında bile açtır ya, diyordur ki ben atarım. Cenk, Dzeko'nun o pozisyonda golü atardı. Arkadaşlar sizi seviyorum. Maçın devre
Bodrum Adana.
arasında birlikteydik. Lütfen herkes beğeni atsın. Sizce bu maç kaç kaç biter? Lütfen herkes beğeni, herkes beğeni, herkes beğeni. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de yukarıda abone ol yazıyor ya. Beni seven herkes bir abone olsun lütfen. Ben sizi çok seviyorum. Maçtan hemen sonra son düdükle birlikte burada olacağız. Matador, El Matador diyor ki futbol dünyasına kocaman hizmet veren Ertem Şener'e bu hayattan hakkı ödenmez. Zürih'ten Gökhan ve Şahin Arslan selamlar. Bir dakika. Zürih, Gökhan ve Şahin Arslan. Baba çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Beyaz Futbol'da isminizi okuyacağım. Çok teşekkür ederim. Mehmet'imin de ismini zaten altın harflerle yazdım.
Güzel bir tanesi.
Serhat Çoruk da var. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Maçtan hemen sonra birlikteyiz. Lütfen bir yere gitmeyin. Bülent Çelem teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
P, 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 K, Icardi uçak motoru.
Maçtan hemen sonra birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar sizi çok seviyorum. İyi akşamlar şimdilik. Son düdükte bendesiniz. Abone olmayı unutmayın.